Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Tüpraş ile birlikte devam edelim. Tüpraş şirketimiz bugün Borsa İstanbul'da en çok paranın girdiği şirketlerden bir tanesi olarak karşımıza günün sonunda 5 Ağustos kapanışıyla çıktı. Kapanışlar 165.700 seviyesinden geldi ve teknik banda bu gayet iyi bir kapanış olarak değerlendirmeye devam tabii ki ediyoruz. Son gönderdiği bilançoyu değerlendirdim dün. Pazartesi günü sabah saatlerinde ilk konumuz Tüpraş'ın bilançosu, hedefi, ettiği eder ve tekniği beklentilerimiz üzerine tabii ki oldu. İzlerseniz kanalımızda tabii ki söz konusu ama şimdi kısaca kapanışını gelen sorular üzerine değerlendirelim. 165.700 hala yeterli bir kapanış. Tekniği gayet güzel ilerlemeye devam ediyor. Zaten bizim konumuz 2024 yılının Temmuz'undan beri biliyorsunuz ki Tüpraş'ımızda düşen bandın kırılması. Ne dedik hep beraber, bu şirket düşecek, geri çekilecek ve bu geri çekilme eğilimlerinin sonucunda da hedefimiz 130 lira olacak. Gerçi bir ara bizim beklentimiz olan fiyatları bile aştı. 117'ye bile şirket ulaştı. O ayrı bir konu. Ama 117-130 aralığı ne dedik? Ucuz artık. Yani 130 TL altında kaldıkça bu şirket potansiyel bir şirket. İsteyen pozisyonda açabilir, portföyüne de ekleyebilir. Tamam, tekniğin şu anda negatif ayrı bir konu ama tekniğin negatif olması ayrı bir şey. Ucuz olması da ayrı bir şey. Yani her şeyin de bir nasıl ki hep anlattık düşecek diye düştü artık. Yani 120-130 aralığına da artık kaçmaz aynı zamanda şirket. Nasıl Erdemir için 21 TL altı, Kardemir için 22 TL, Yapı Kredi için 22 TL gibi nasıl ifadeler kullandıysak hep birlikte alınması, pozisyon açılması için aynı şekilde Tüpraş için de bu rakam 130 ve 6 idi. Altında kaldıkça ucuzdur. Bu bir. İkincisi, bu ucuzluğun karşılığında ise yavaş yavaş dönüşler beklememiz gerekiyor tabii ki de. Bu sefer tekniğin değişmesini bekliyoruz. Pozisyonu açtık. Pozisyonu açıldıktan sonraki konu bundan sonraki süreçte düşen bandın kırılması üzerineydi şurası. Biz bir türlü bu noktayı kırmakta, aşmakta başarılı olamadık biliyorsunuz ki Tüpraş'ta. İşte biz bunu bekledik. 130 pozisyonu açıldıktan sonraki süreçte bu noktanın kırılmasını bekledik. Ta ki Haziran ayına, Mayıs sonu Haziran ayı başına kadarki süreçte bunları artık şahitlik etmeye başladık. Artık yavaş yavaş değişmeye, Haziran ayı itibariyle toparlanmaya, düşeni kırıp kendine bir teknik oluşturmaya şirketin başladığını gördük. Bu bir. Bunlar ilklerdi. O zamanlar bunları anlattık, konuştuk zaten biliyorsunuz. Bu ilkti. İlkten sonra Haziran sonu itibariyle artık trend oluşmaya başladı. Bu trend şu anda hala devam ediyor ve bu trend şu anda 154 rakamından hala geçiyor. Hala şirkette 151, 154 rakamının altında kapanışlar beklemiyoruz. Bunlar hala devam ediyor. Şirket 20 günlük, 50 günlük, 100 ve 200 günlük hareketli ortalamalarının üstü fiyatlayıp kapatıp kalmaya, hala RSI güçlü bir şekilde 50 referansın üstünde fiyatlayıp tutunmaya devam ediyor. Bunlar önemli. Hedefleri anlatmıştım sizlere. Madem Tüpraş artık 140'ları kırdı, gider diye. Kırdığı zaman da nereye gidecekti? 148'e ki gitti. 152'ye geldi. 156'ya geldi. Kırdı, geçti. Bunlar aşılırsa hareketler daha da devam edecek ve böylelikle şirket tarafında 170, 172 bekleyeceğiz demiştik. Oraya bile ulaştı. Hedefler devam ediyor. Şirket tarafında şimdi ise 170-172 aralığındaki hedefi takip etmeye devam ediyoruz. Bir diğer hedefe yani geldik. Bu hedefi de aşarsak bu sefer bir sonraki hedefe doğru ilerleyeceğiz. 170-172 aşıldıysa bir sonraki hedefi bekleyin. Bu ara hedef olan ilk önce 176'lara, oradan tekrar 188'lere, tekrar 196'ya doğru bir eğilimin önünün açılması anlamına gelir bilginize. Şu an için herhangi bir teknik bir sorun yok. Ne momentum kaybı var 160, ne bir zayıflama var 151, 154. Hepsinin üzerinde. Bu yüzden bu da hala piyasa bulduğu anda, Tüpraş'a da sıra geldiği anda ben ilerleyebilirim 172 kırınca anlamına gelecek bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.